Önce denklemimizi kuralım. Kitap adedi x olsun. dokuz çarpı x artı dört yüz yirmi iki lira cebindeki paradır. O da şu dört basamaklı sayıdır. Bunu da çözümleyerek yazacak olursak bin tane A artı B var. Artı ortada da iki yüz otuz lira var. Bunu da bu şekilde yazarız. Diğer tarafa attığımız zaman eksi dört yüz yirmi iki dersem burada yüz doksan iki olacak. Bu buradan gitti. Şimdi A'ya verebileceğim değerlere bakalım. En çok kaçtır dediğinde aklıma dokuz geliyor. dokuzu yazdığım zaman dokuz binden buradaki yüz doksan ikiyi çıkartırsak ondan iki çıktı sekiz, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, dokuzdan bir çıktı sekiz, sekiz bin sekiz yüz sekiz oldu. sekiz bin sekiz yüz sekiz artı B dediğimiz ifadenin dokuzun katı olması gerekiyor. Bir de çarpım en büyük olacak. üç kere sekiz yirmi dört. Rakamlar toplamı yirmi dört. B'den üç gelirse eğer rakamlar toplamı yirmi yedi olur. dokuzun katı olur. Şimdi A'ya dokuz verdiğimizde B üç çıkarsa X dokuzun katı çıkıyor. Dolayısıyla üç kere dokuz yirmi yedi. Başka A'ya dokuz değil sekiz vermiş olsak deniyoruz. Çünkü toplamı aynı olan sayılarda, e, çarpım biraz daha büyük olması için birbirine yaklaştırmamız gerekiyor. sekiz verdiğimizi düşünürsek burası sekiz bin olacak. yüz doksan iki çıkardığımızda yedi bin sekiz yüz sekiz. Bu sefer, e, buradaki rakamlar toplamı yirmi dört değil yirmi üç olunca bu sefer bu dörde çıkacak. dört kere sekizden otuz iki oldu. Bir daha büyütme adına şuradaki sayıyı küçültüyoruz. yedi dediğimiz zaman bu sefer de altı bin sekiz yüz sekiz oluyor. altı bin sekiz yüz sekiz dediğimiz zaman da yirmi iki, diğer taraf bu sefer beş olacak. beş çarpı yedi de otuz beş yapıyor. Tekrar devam ediyoruz. Bunu altıya indirdiğim zaman, e, diğer taraftan bunu azalttıkça bu artmış oluyor. beş değil altı olacak. altı kere altı otuz altı, tam ortada buluştular. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.